Selamlar, merhabalar arkadaşlar. 13 Mart'tan beri pandemi süreci devam ediyor. Ancak artık yavaş yavaş normalleşmeye başladık. Bunun emarelerini siz de eminim görüyorsunuzdur. Tabii Milli Eğitim Bakanlığımız bu normalleşmeyle ilgili her gün bazı yeni düzenlemeler yapıyor. Ben de bu kanalda bu düzenlemeleri sizlerle paylaşmak için çeşitli videolar çekiyorum. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olun. Bu kanal hepimizin. Kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Şimdi öncelikle hepinizin gözü aydın. 18 yaş altı çocukların, öğrencilerin sokağa çıkma kısıtlaması bitti arkadaşlar. Ancak böyle evinden elini kolunu sallayarak bu öğrencilerimiz dışarı çıkamayacak. Öyle arkadaş gruplarıyla bir araya falan gelme olayı falan yok. Hafif bir manevi bir kısıtlama devam ediyor. Velileriyle çıkabilir arkadaşlar. Yani velilerinizle istediğiniz yere gidebilirsiniz. Ama anne baba ben gidiyorum arkadaşlarla şurada burada buluşacağım gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Bu da 1 Temmuz'a kadar ne olacaktır? Bu kısıtlama da kalkacağını düşünüyorum. Ama bu kadarı bile hepinize hayırlı olsun. Dileklerimi de sunmak istedim. Şimdi arkadaşlar bir takım yenilikler oldu. Bu yeniliklerden, bu düzenlemelerden bahsetmek istiyorum. 2019-2020 eğitim öğretim yılının ikinci dönemi için karne, teşekkür ve takdir belgeleri elektronik ortamda öğrenci ve velilerin erişimine açılabilecek arkadaşlar. Yani siz karnelerinizi, sene sonu karnelerinizi çok merak ediyorsunuz, bana soruyorsunuz. Teşekkür takdir belgelerinizi elektronik ortamda e-okul vasıtasıyla ne yapacaksınız? Öğrenebileceksiniz, görebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi anaokul öğrencileriyle ilgili bir yenilik de var burada. Birinci sınıfa geçecek anaokul öğrencilerimiz var. Bunlar anaokula devam etmemiş. Bu çocukların ilkokula alışabilmeleri için bunlara yaz okulu açılabilecek arkadaşlar. Ama anaokuluna devam etmiş öğrencilerimiz de yaz kulüpleri kurularak bu tür etkinliklerden faydalanabilecekler. Bunun dışında bir yenilik de şöyle var arkadaşlar. Şimdi ortaokullarda ve ilkokullarda sınıfını geçemeyen, yani istenilen not ortalamasını derslerden alamayan bazı öğrencilerimiz var. Bu öğrencilerin puanlarına bakılmaksızın bu öğrenciler de bir üst sınıfa geçecek. Bir başka tip öğrencilerimiz var. Mesela ilgili kanun gereğince yurt dışında olan, sağlık durumu gibi nedenlerle birinci dönem notu bulunmayan öğrencilerimiz var. Şimdi bu öğrencilerimizle ilgili düzenleme yapıldı. Şimdi buna göre mazeretleri olan bu öğrencilerimiz birinci dönem puanları yok. İkinci dönemde pandemi oldu. Yazılı yapılamadı bu öğrencilere ve dolayısıyla bu öğrencilerin notları yok. Ama bu öğrenciler de sınıflarını geçmiş sayılıyor. Bir üst sınıfa geçiyor arkadaşlar. Bu öğrenciler öğrencilerin velilerine bir hak tanındı. Eğer öğrencilerini bu konuda yetersiz görürlerse Veli okul idaresine talepte bulunup öğrencilerinin sınıfta kalmasını isteyebilir ve velilerin bu isteği yerine getirilecek arkadaşlar. Bugün MEB'den dolayı ortaya çıkan yenilikleri sizinle paylaşmak için bu videoyu çektim. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoş kalın, hoşça kalın.